Sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
iki bin yirmi üç fındık fiyatları belli oldu. Her yıl genellikle Temmuz ayının sonu ve Ağustos ayının başı itibariyle belli olan fındık fiyatları için beklenen açıklama geldi. yedi Ağustos'ta yapılan kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan fındık taban fiyatları ile ilgili açıklama yaptı.
Bugünkü toplantımızda on altı ilimizde yaklaşık beş yüz bin çiftçimizin geçim kaynağı olan fındık alım fiyatlarını değerlendirdik. Fındığın ihracatımıza yıllık katkısı iki milyar doları buluyor. Geçen sene rekoltemiz hamdolsun oldukça iyi geldi. Bu sene yedi yüz yirmi beş bin tonluk bir rekolte bekliyoruz. Fındık piyasasında fiyat istikrarını sağlamak ve üreticilerimizi korumak üzere Toprak Mahsulleri Ofisi'ni yeniden görevlendirdik. Ofisimizin uygulayacağı alım fiyatları yüzde elli sağlam iç fındık esasına göre şu şekildedir. Giresun kalite için kilogram başına seksen dört lira. Levant kalite için kilogram başına seksen iki lira elli kuruş olarak belirlenmiştir. Ayrıca alımlarda her bir randıman için kilogram başına ilave bir lira altmış beş kuruştan başlamak üzere prim verilecektir. Tarım ve Orman Bakanlığımız üreticilerimize ayrıca kilogram başına yaklaşık iki lira yetmiş kuruş destekleme ödemesi yapacak. Yaklaşan yeni fındık hasat sezonu ile kabuklu fındık alım fiyatlarının üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu düşüncelerle toplantımızın ve aldığımız kararların hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.